Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir tane daha efsanevi star hediyesi açacağız. Dua edin efsanevi stardan bir karakter çıksın. Hadi ilk maçımıza başlayalım. Şimdi bir tane de hasar görevi vardı. O yüzden Surge'ü seçeyim dedim. Surge'le de o kadar iyi değilim. İnşallah iyi oynarım. Hoppala. Nereden geldi ya? Üf. Dur şunu da alayım. Hepsini aldım. Bir pen kaldı. Onu da aldım. Şimdi önüme gelenin kafasına ulti basacağım. Hadi. Hoppana. Tamam. Şunu da alırsam. Hop. Hadi bir tane daha. Uy. Mükemmel aldım. Üf, 6 kişiyi de ben almışım be. Helal bana. Tamamdır. Astar açalım. Süper Ender. Yine açalım. Ender. Gittikçe düşüyor, onu fark ettim. Neyse görevlere bakalım. Evet. Bir savaş mı kazanmışız? 8 savaş mı kazanacağız? <gasps> Yok ya. Abi yapma ya. 8 savaş fazla geldi. Neyse yaparız. Arkadaşlar yani efsanevi star hediyesi için çok çalışacağım. Dua edin bir karakter çıksın. Karşı takım çok da güçlü değilmiş. Bence aldık. Ay ay ay. Aa bu. Fazla vurdu. Fazla vurdu. Kaç. Tek kalmak istemiyorum. Her neyse artık kaldık. Abi ben buradayım. Hey, göremiyorum. <laughs> At at at. Anam vurdu ya. Anam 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 nasıl tuttu? Ben görünmüyorum. Ben görünmüyorum.
Ana. Onu aldık ama Shelly vardı. Evet. İyi gidiyoruz. <clears throat> Karşı takımı en çok zorlayan benim. Tamam, güzel, Shelly'nin ultisi gitti. Allah, benim de gitti. Ana ben de gitti. Allah, gittim gittim gittim. O Mike tek başına hiç kimseyi alamaz. Belki bir kişi, emin değilim. O iyi, beri gitti de diğer ikisi yani. Ay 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 ay. Sıkıştı. Sıkıştı gitti. Ana gitme. Aa, gitmiş ya. Yok, bende şans yok. Ne oldu ya ekrana? He, geri geldi. Neyse, iyi hasar verdik. Şimdi karakteri değiştirmeliyim. O kesin bence. Acaba ne seçsem? Niye kaldı ya? Heh, geldi. 40. Ana dolmadı ya. Şimdi ne seçsem? Bence yok ya. Şöyle enderlik yapalım. Enderliğe göre Fang. Hadi bakalım. Fang nerede? Neyse, hazır. Fang seçmişim. Hazır da diyemiyorum. O zaman Surge seç. Ana, hazır demişim. <laughs> Neyse. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta en sevdiğiniz karakter ne? Yorumlara yazın. Ay, ben şimdi niye Fang seçtim ya? Surge iyiydi. Surge'ü sevmiştim. Niye değiştirdim? Şu Mandy kaşınıyor ya. Sonra bir tane geçireceğim. Bizim Mandy gitti. Bizim Mandy'ye geçirdiler. Evet, tek kaldım. Çok mutluyum. Oley. Bir ultim de olsa var ya ben sizi. Aha, doğdu. Hay benim şom ağzımı kesin alamayacağım. Ya Allah, bismillah.
Hadi lan, Rosa kaldı. Çok iyi gidiyorum. Çok güzel aldım hepsini. Anam anam anam. Anam sona kaldır. Allah, gaz toplanıyor. Yandım. He, yandım. Vallahi billahi yandım. Allah gitti. Neyse yine ultim vardı. Bu sefer alacağım. Hadi ya. Bizim takımdan hiç kimse işe yaramıyor. Canım fullensin bir. <gasps> Ana, bizim takım hiçbir işe yaramaz şimdi. Eminim bak, hiçbir işe. Hiç ama hiçbir işe. Evet, hiçbir işe. Hadi Draco. Arkadaşlar bu video biraz uzun sürebilir. Star hediyesini alamazsam çok üzülürüm. Bu videoda alamayacağım kesin ama her neyse. Ekran bir gelse de. Kaldı bile. Ha, Rafan sakallı da güzelmiş ha. Tamam. Ben hep bunu yaşamak istemiyorum. Hadi. He, güzel. Tamam. Ne gelmiş? Evet, doğru ya. Arkadaşlar haberiniz olsun. Videonun sonuna kadar ben bunu alamazsam giderim artık şey yaparım ben. Adı neydi ya? 30 elması veririm ben. Çok sinir bozucu olur. Tamam. Şimdi knockout'tan devam edelim. Hasar vermeye. Maze mi seçsem? Hayır. Daryl. Evet, mükemmel karakter. Ha, ay hazır. Ay, çıkışa bastım sandım ya. Tamam. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Tamam, savaş kazanma görevim bitmese de sadece hasar veri bitireyim ben. O da güzel olur. Karşıdan biraz güçlü gibi ya. Ama bakın biraz dedim. Çok değil. Anam anam anam. <laughs> Abi çok güçlüsün. Aa değilmiş. Neyse. Ama bir tek Edgar'dı o. Ay Edgar diyorum ya, Mortis. Üf. Ala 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 ala. Adamın canı kaç kalmıştı ya? 3 müydü 5 miydi? 3'müş. Leon ölmesin. Leon ölmesin. Uy, iyi aldı Leon. Hı, adamın adı da Leon'muş. <laughs> Güzel.
Allah. Kötü gidiyormuş ya. Of. Baksana yine ulti doldurdu Griff. Gel buraya. Hop. Aa, Griff tek kaldı. Hadi alırız. Aa, bitti. Neyse. Ben de proymuş gibi böyle dislike emojisi atayım. Ama siz bu videoya like atın. Dislike değil bak. Hadi ya. Sadece bu bitse de yeter. Şöyle hasar verme. Tamam, bununla hasar veremiyormuşum. Piper teyze. Teyze işe yarar. Çok korkuyorum. He, kaybetmekten korkmuyorum ya. Efsanevi Star'dan bomboş şeyler çıkmasından korkuyorum. Geçenki kostüm güzeldi ya. Destansıydı. Ben onu süper ender kostüm sandım. O yüzden videoda birazcık sinirlendim. Birazcık. Hop. Yine hasar verdim. Hey hey. Bir kere daha vereyim. Hop. Anam anam anam. Onlar da vermesin biliyormuş. Ya ama hadi ya. Allahu Ekber. Aa. Üf üf, bu hepsini alır şimdi. Alır mı ya? Alır. Yok yok. Alamaz. Şuraya gideyim ya. Üf üf. Mükemmel yer. Herkesi alırım ben burada. Abi önümde duvar var ya. Hop. Aa, tepeme bindi. Lan ne yapıyorsun? He. Aga be. Hop hop. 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 Ana kaçtı ya. Hop. He. Ya ben almamış mıydım Nani'yi? Neyse. <laughs> Alalım, o yeter bence. Tamam, şöyle bir tane yok be aksesuar. Aksesuar. Ana. Ben basmak istiyorum. Çimdeler diye basamıyor mu? Ben yine öldüm ya. Ana bu maç kesin yenildik. Yok yok, kazanma imkanımız sıfır. Hadi. Ulti bas. Ulti. Ulti. Geçmiş olsun bize. Allah rahmet eylesin. Hasar falan da veremedim. Az önce o küt küt sesi benim kolumdan geldi. Elimden geldi.
Bu niye donuyor ya? Üf. Hiçbir şey anlamadım. Ana. Ay ekran gitti. Dur dur. Büyüteyim şunu. Heh geldi. Bu hala aynı ya. Çık gir mi yapsam? Yok yok. Hadi. Tamam. Çık gir yapıyorum. Böyle bir şey olmamış sayın. Lütfen. Çünkü bir şey olmadı. Hadi açıl açıl. O star hediyesini almak zorundayım. Hadi. Piper teyze olmalı. Tamam açıldı. Ya Bibi de olmaz. Ya bu ne? Şimdi buz. Aynen buz buz. Ay çok heyecanlıyım. İnşallah güzel bir şey çıkar efsane star hediyesinden. Video sonunda her şekilde alacağım o starı ama neyse. Elmas bile harcasam o star alınacak. Şuraya da yazdım. Kaç. <gasps> Duvar içinde mi vurabiliyor muymuş Maisie? Vurabiliyorsam mı güzelmiş. Ay peşimden geliyor. Ana. Anam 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 anam. Anam anam anam. Üf üf Barley. Oyunun en iyi karakteri. Herkes alır ya bu. Ben inanmıyorum buna ya. Herkes alır yani. Gerçekten inanmıyorum. Hı, mis gibi. Adamların hiper ultisi doldu ya. Yandık. Ne bir ultisini boşalttı en azından. Ya aman Maisie. Anam anam. Bana ulti doldurabilirsiniz. Ha? Oh, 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 oh. Birazcık kötü olmuş olabilir. Çok da değil ya. Hadi ya. Bir 10.000 hasar veririm değil mi bu maçta? Tamamdır. Şöyle. Bayağı bir hasar vereceğim bu sefer. Geçenki kostüm. Tamam güzel.
Ay çok korkuyorum ya. Üf. Bu kadar uğraşmama rağmen efsanevi Star hediyesinden bir şey çıkmazsa var ya. Çok üzülürüm. Brawl Stars'ı silebilirim bile. Bu niye böyle gidiyor? He, ben yapmışım. <laughs> Evet, çok güzel ya. Hemen ölelim değil mi? Bu ne be? Duvarın içinden vurabilen var mıymış? Yok, Piper vuramaz. Jin de vuramaz. Bir de vuramaz. <laughs> Ah, hey, benim minikolar saldırır ona. Hadi be minikolar. Üf, hepsini aldım minikler ya. Ya artık ben ne isteyeyim bu minilerden? Anam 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 anam, öldüm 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 öldüm. Biz burayı esir aldık. En orta bizimdir. Gaz toplanınca hepiniz öleceksiniz. Miniler saldırın. Ona değil adamlara saldırın. Saldırmayın, saldırın. Aa, öldüm, yandık. Yandık yandık yandık. O adamla efsanevi karakter değil mi Sandy? Hadi aferin Sandy. Çok mutluyum. Ama benim hasar vermem gerek. O yüzden sinirliyim. Bas aksesuarı. Aksesuar bebeler. Nereye gidiyorsanız gidin. Ben de peşinizden geliyorum. Ana. <laughs> Nereden gördü ya? Öf, hiç hasar vermem. Tamam, görevimiz bu maçta da bitmeyecek kesin oldu. Ama bu maçı kazanır mıyız ya? En azından maçı kazanalım ya. Kupa falan gitmesin. Of. Of. Hayır, bir kere ölünce hiç doğmuyoruz knockout'ta. Knockout'ta bayılırım ama bu kısmı çok sevmiyorum. Neyse, ben de şuradan gireyim ya. Ben niye hep bunlardan ayrı çıkıyorum? Sen niye orada duruyorsun? Anam. Hayır. Ben buradayım ya. Aha, ben burada daha iyiyim. <laughs> Nasıl vurdu ya? Helal kardeş. Aa, açığa çıktım. Allahu Ekber. Bu beni uzaktan uzaktan alabileceğini sanıyor. Şuna ulti atsam mı? Yok, onda ultisi var, kaçar. Dur dur. Ben ona bir ulti kullandırayım da. Ben şuraya ulti çekersem.
Biliyordum. Boşuna çektim. Yes, aldım. Hey, çok havalıyım. Kesinlikle herkesi ben aldım, o yüzden havalardayım. Hadi ya. Yes. Görev bitti. Efsanevi starım geldi. Arkadaşlar dua edin karakter çıksın. Ya Allah bismillah. Hoppa. Karakter mi? Oley! Cin çıktı. Oley be. Yes. Hey, yeni karakterim Cin. Nerede benim yeni karakterim? Merhaba yeni karakter. Hoş geldin. Evet, ben de mutluyum. Bay bay.